Gönül ister ki huzurevimizde kalan sakinlerimizin değişik alanlarda etkinliklerini yazıya dökmek suretiyle toplumla kaynaşmalarını sağlamak en büyük hedefimiz. Bu konuda Huzurevi Müdürlüğü olarak, İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü olarak yaşlarımızın her türlü kabiliyetlerinin değerlendirilmesi konusunda yardımlarımız, hassasiyetlerimiz devam etmektedir. Önemli günlerde, kutlamalarda zaten eserlerinizi ortaya koyuyorsunuz. Bu bir kazanımdır. Huzurevimizin aynı zamanda bir tanıtımıdır. Sizin şiirleriniz vasıtasıyla güzel bir tanıtım sağlanmış oldu. Ben bu vesileyle başta valimiz Haluk Güngör Bey'e, daha sonra bizim kurumlara bakan vali yardımcılarımıza, yine İl Kültür ve Turizm Müdürümüz Ali İhsan Bey'e huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Diğer yaşlarımızın kabiliyet alanları doğrultusunda da onların hizmetlerini halka sunma konusunda gerekli çalışmaları devam ettireceğimizi de şimdiden müjdeliyorum. Teşekkür ediyorum.